Teşekkür ederim. Herkes için hayırlı uğurlu olsun. Özellikle Antalya'mız için hayırlı olsun. Gecenin ilerleyen saatlerinde istirahate çekildiğim yerde oda başkanımız mutlu haberi verdi. İlk önce Antalya adına, sonra kendi adıma büyük ikramiye verdiğimiz için çok sevindik. Sabaha kadar da uykumuz kaçtı diyebilirim. Acaba şanslı talihli kim? Uzun zamandır Antalya'ya büyük ikramiye çıkmıyordu. 6-7 yıl sonra çıktı yanılmıyorsam. Hatta Milli Piyango'da bir algı vardı. Çıkıyor veya çıkmıyor diye bir algı vardı. Muratpaşa'ya ya da Antalya'ya biletin çıkması bizleri çok mutlu etti. Bu algıyı da ortadan kaldırmış olduk. Şimdi herkes bilet bana çıktı diyor ama onlar latife yapıyorlar. Kime çıktığı önemli değil, ihtiyaç sahibi ya da o parayı değerlendirebilecek, istihdam sağlayabilecek bir vatandaşa çıktıysa biz bayi adına, Antalya'mız adına ondan da mutluluk duyarız. İnşallah o da istihdam sağlar. Şimdi o kendini göstermek istemeyebilir ama en azından gelip bizimle tanışmasını, hatta o biletle bilene ben bir resim çektirmek isterim. Ben aslında biletçiliğin uzun zamandır ekmeğini yiyorum. Benim gibi bir sürü emekli insanlar var ekmeğini yiyen. Biletin ölmesini istemiyorum ama o vatandaşla ben tanışabilirsem ya da gelir de en azından ben bu bileti aldım, büyük ikramiye Antalya'da bana çıktı derse bizim ondan fazla bir isteğimiz olmaz. Büyük ikramiyeyi satmakla mutluyuz. Antalya adına çok mutluyuz. Kapalı yolda bizim burada satmaktan çok mutluyuz.
Ben çok mutlu oldum. Özellikle yani kapalı yola Antalya'ya çıkmasını çok mutlu oldum. Özellikle Antalya kapalı yola çıkması için. Yani bu yıl diyordum ben hep Antalya'ya çıkacak müşterilerime. O umut vardı ve ben çok mutluyum. İyi ki Antalya'ya çıktı. <laughs>
Biz bu haberi geceleyin öğrendik. Antalya Muratpaşa'yı görünce çok mutlu olduk. Muratpaşa bu konuda rüştünü ispat etmiş bir ilçe. Tabii uzun bir süreden sonra tek Antalya çıkması bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Odamıza bağlı üyemizden çıkmasından da çok mutlu olduk. Fiziki bilete çıktı ikramiye. İkramiye 3'e bölündü. 600 milyon 3 kişi aldı. Bir tanesi Antalya, bir tanesi İzmir, bir tanesi Bursa olmak üzere 3'e bölündü. Ve hepsi de tamamı dağıtım garantili olduğu için 600 milyonu 3'e böldüler. Bu ne demek oluyor? Çıkan ikramiye sahibi normal çeyrek bilet aldı ya. Normalde 600 milyon 150 milyon alması lazım. Hayır, şu anda 200 milyon alacak. Bu da bizi rahatlattı. Niye rahatlattı? Daha önceki dönemlerde şöyle bir şeyle karşılaşıyorduk. İşte büyük ikramiye yok çıktı, yok kendilerine çıkartıyorlar, yok şöyle yapıyorlar, yok böyle yapıyorlar. Ve şu anda hakikaten fiziki bilete kişinin kendisine çıktığının ispatı oldu. Biz bayileri çok rahatlattı. Biz çünkü bu sorulara çok maruz kalıyorduk. Bu konuda muzdariptik ve şu anda bunun çok güzel bir cevabını verdik. 3 tane fiziki bilete satılıp ve ikramiyenin de tamamı dağıtılacak. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu etti. Tabii şu anda herkes acaba bana mı çıktı diye biletlerini kontrol ediyor. Bayilerin önünde inanılmaz bir kuyruk var. Satıştan daha fazla ödeme kuyruğu oluyor. Talih kuşu birine kondu ama kime konduğunu bilmiyoruz.
Buyurun. Evet abi, buyur, şans dağıtıyoruz abi.
Evet.
Almak ister misin?
Gel abi bak. Bu tarafa gel o zaman.
İnşallah yeni şansını deneyin abi.
Bu tarafa gel.
Buyurun.
Çekim yapılıyor. Evet, büyük ikramiye veren bayi burada benim.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Tamam, biz de tam güneşin ağırına başlamışız. Hayırlı olsun.
Buyurun, yeni biletlerimiz geldi. Şans dağıtıyoruz. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun ablacığım. Şansın bol olsun. Buyurun.
Hayırlı olsun. İyi günlerde kullan. O taraflara bakma. Şunu at aşağıya yıktız, onları ödemesini yapıldı. Evet, büyük ikramiye satan bayidesiniz efendim. Buyurun.
Liste veriyoruz abi.
Buyurun.
Buyurun.
Misal gel içeriden biraz da.
Tamam. Liste alalım.
Hayırlı olsun. Evet, buyurun. Hoş geldiniz.
Büyük ikramiyeyi verdiniz.
Hayırlı olsun. Evet.
Tekrardan Antalya'mıza çıktı.
Evet, sizler için de bizler için de hayırlı olsun.
Evet. Tebrik ediyoruz vallahi.
Başkanım, sizin sayenizde oldu ya. Ettiğin için teşekkür ederiz.
Bu bir algıyı kırdı. Fiziki bileti uzun zamandan beri bilet çıkmıyor demiyorlardı. Evet, şu anda fiziki bilete verdiniz.
Çıkıyor çıkıyor da bilet alırsan öyle çıkıyor. Bilet almayanlara çıkmaz. Bak, alana 600 milyon lira para verdik.